Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Muhammed. Bugün size gizemi hala çözülememiş olan S.S Ourang Medan hayalet geminin gizemli hikayesini anlatacağım. Ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz gizemli, gizemi hala çözülememiş hikayelerin devamını istiyorsanız videomuza 10 like atmanızı bekliyoruz. 10 like'tan sonra bu tarz videoların devamı gelecek. Dilerseniz videomuza geçelim. İnsanlar çok uzun zamandan beri denizler üzerinde seyahat ediyorlar. Yıllardır kullanılan deniz ulaşımı birçok efsanenin ortaya çıkmasına sebep olmuştur. Loch Ness canavarı, Şeytan Denizi, Mary Celeste ve Uçan Hollandalı gibi hikayeler yıllardır nesilden nesile aktarılmıştır. Fakat yakın tarihimizde deniz üzerinde yaşanan gizemli bir olay var. Bu olay S.S Ourang Medan olayı olarak tarihe geçmiştir. Ourang Medan, Şubat 1948'in sonlarında Sumatra yakınlarındaki Malakka Boğazı boyunca demirleyen gemiler kimliği belirsiz bir gemi tarafından ürpertici bir yardım sinyali aldı. Yardım mesajı Morse alfabesiyle gönderilmişti. Morse alfabesiyle gönderilen bu mesaj çevrildiğinde şu anlama geliyordu. Kaptan dahi tüm denizciler öldü. Hepsi güvertenin üzerinde ölü bir şekilde yatıyor. Muhtemelen gemideki herkes öldü. Şu an ben de ölmek üzereyim. Okuyanların buz kesti bu mesaj sonrası gemiden başka bir sinyal gelemedi. Bu sinyal ilk olarak iki Amerikan gemisine ulaştı. Gelen sinyal Hollanda bayraklı bir yük gemisi olan S.S Ourang Medan tarafından gönderiliyordu. Sinyali alan gemi mürettebatı sinyalin tam olarak nereden geldiğini tespit edebildi. S.S Ourang Medan yük gemisine ilk ulaşan gemi Silver Star adında bir Amerikan ticaret gemisiydi. Silver Star Hollandalı yük gemisine yaklaşırken anormal bir durum ile karşılaşmadı. Her şey olması gerektiği yerde ve olması gerektiği gibi gözüküyordu. Ancak arama ekibi S.S Ourang Medan gemisinin güvertesine çıktıklarında korkunç bir manzara ile karşılaştılar. Geminin güvertesi boyunca uzanan cesetler her yeri kaplamıştı. Ölen tüm gemi mürettebatının vücudu kaskatı kesilmiş ve yüzlerinde bir korku ifadesi vardı. Vücutları sanki bir şeyle boğuşurken kaskatı kesilmişti. Gemide bulunan bir köpek de aynı durumdaydı. Mürettebata benzer şekilde gemi kaptanı da komuta odasında ölü bulundu. Yardım çağrısı gönderdiği varsayılan gemi personelinin bile yüzünde aynı ifade vardı. Kurtarma ekibi S.S Ourang Medan gemisi üzerindeyken birkaç gizemli olay yaşandı. Bu olaylardan bazıları şöyle. Hava sıcaklığı 40 derecenin üzerinde olmasına rağmen gemi güvertesi ve diğer alanlar daha soğuktu. Hayatını kaybeden gemi mürettebatının nasıl öldüğüne dair hiçbir iz yoktu. Ayrıca cesetleri olaydan kısa bir süre sonra hızla çürümeye başlamıştı. Geminin herhangi bir zarara uğramadığı gözüküyordu. Bu yüzden Silver Star gemisinin kaptanı S.S Ourang Medan'ın kurtarılmak kıyıya çekilmesini emretti.
Gemileri birbirine bağladıktan sonra S.S Ourang Medan gemisinin kargo bölümünden dumanlar yükselmeye başladı. Bu durumu gören Silver Storm kaptanı bağlı oldukları halatı kopararak gemiden uzaklaştı. Birkaç dakika sonra çok güçlü bir patlama ile S.S Ourang Medan gemisi havaya denizin dibine gömüldü. SSO'nun bir gizem olarak görülmesinin asıl nedeni geminin herhangi bir limana kayıt olmamasıdır. Ayrıca gemi hakkında hiçbir yazılı kaynak bulunmamaktadır. Geminin geçmişte Hollandalı bir sömürge olan Sumatra'ya kayıtlı olduğu söylenmektedir. Bunun sebebi Medan şehrinin Sumatra'nın en büyük şehri olmasıdır. Ayrıca Endonezya dilinde Orang adam demektir. Bu da geminin adının Medan'dan gelen adam olduğu anlamına gelmesidir. Ayrıca S.S Ourang Medan'ın kaydı olmaması sebebiyle hiç var olmadığına inananlar da bulunmaktadır. Bunun yanında olay yerine ilk ulaşan mürettebat olayı tam olarak anlatamıyor da olabilir. Mayıs 1952'de Amerika Birleşik Devletleri'nin Sahil Güvenlik Birimi S.S Ourang Medan'ı resmi olarak ilk kez kayda geçirmiştir. S.S Ourang Medan'ın kargo bölümünde ne vardı? S.S Ourang Medan'ında yaşanan bu gizemli olay hakkında birçok teori bulunmaktadır. Ancak en mantıklı teorilerden biri 1954'te Otto Melike tarafından yayınlanan Almanca bir kitaba dayanıyor. Yayınlanan bu kitapçığın adı Das Totenschiff der Südsee'dir. Güney denizlerindeki ölü gemi. Bu kitap içerisinde yazılanlar Silver Storm mürettebatı tarafından doğrulanmıştır. Kitap sadece kaptanın adını değil, geminin rotasını ve ne taşıdığını da belirtiyor. Geminin kargo bölgesinde potasyum siyanür ve nitrogliserin taşıdığından bahsediliyor. Bu iki kimyasal oldukça tehlikeli ve patlayıcıdır. Genellikle bu maddeleri taşıyan gemiler kıyı bölgelerine yaklaşamaz ve tehlikeli sulara giremez. Gemilerdeki patlamanın ve ölümlerin bu konuyla bir bağlantısı olabilir. Fakat bu kesinleşmiş bir teoridir. Kimyasal ve biyolojik silahlar mürettebatın korkunç ölümünün nedeni olabilir mi? Hayalet gemi S.S Ourang Medan'ın hikayesi hakkındaki başka bir teoride ise Japon bilim adamları tarafından üretilen ve işi Amerikan, İngiliz ve Avustralya savaş esirleri üzerinde deneyler yapan Japon ordusuna bağlı 731 numaralı test ve araştırma ekibinin ismidir. Bu testler Nazi deneylerinden daha kötü olarak anılmaktadır. Bu birim Japonya'nın düşmanını ortadan kaldırmasına yardımcı olmak için tehlikeli biyolojik ve kimyasal silahlar yaratmayı amaçlamıştır.
S.S Ourang Medan'ın mürettebat ölümüne ilişkin teori bu olayın birim 731 ile alakası olduğunu belirtir. Gizli biyolojik silahların başka bir bölgeye transfer edilmeye çalışması sonucunda meydana gelen bir aksaklık tüm mürettebatın ölümüne ve geminin batmasına rol açmıştır. Fakat bu bakış açısı da kanıtlanmadığı için teoriden öteye geçmemiştir. Bunlar hayalet gemi S.S Ourang Medan'ın esrarengiz hikayesi ve onun gizemi batışıyla alakalı en olası iki teoridir. Ayrıca UFO'lar, hayaletler gibi çok fazla kanıtı olmayan başka teoriler de vardır. S.S Ourang Medan'a ne olduğunu gerçekten bilinmiyor. Bu nedenle bu trajik olayın son zamanlardaki en ünlü hayalet gemi hikayesine dönüştü. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.